Arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan bir kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın, esbabı elinden atarak yeyse yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver, kalma yolunda. Alemde ziya kalmazsa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azminde sebatın? Yeis öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümmide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir uhde-i hatır ki çözülmez. En korkulu cani gibi yeisin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yeis ile şirkin, madem ki ondan daha melun, daha çirkin, bir seyyiye yoktur sana ey unsur iman. Nemid olarak rahmet-i mev'ud-u hudadan, hüsran rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma.
Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından tek kol da yapışsam demiyor bir tarafından. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryad ile kurtulması memul ise haykır. Yok yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma. Teşekkür ederim.